İşler kötü, çok daha kötü diyorum. O 40 yıllık bir tecrübenin içerisinde yaşamadığımız, görmediğimiz bir durgunlukla karşı karşıyayız. Evet, enflasyonla mücadele olayıyla ilgili hükümetimizin almış olduğu tedbirleri ve kararları uyum yasaları içerisinde, gündemin içerisinde ne yazık ki zaman zaman istediğimiz gibi olmuyor. Bakın bir 19 Mart olayı oldu, düzene girmiştik, faizler aşağı çekilmişti, yeniden faizler yukarı çıktı. Bu ülkede üretim, istihdam ve ihracat yapmak istiyorsanız, Türkiye'nin gelişmesini, büyümesini ve sanayinin çarklarının dönmesini istiyorsak, hepimiz birbirimizle ilgili güvenimizi oluşturulması lazım. Belirsizliğin ortadan kaldırılması lazım. Benim ülkemde 40 yıldan beri yaşamadığım bir güvensizlik ortaya çıkmış. Bu güvensizlik ortamı nedir? İşte günümüzün modası haline gelen Konkordato kararı iflas ertelemeleriyle ilgili bu belirsizliğin, bu güvensizlikten dolayı sanayideki üretim yapan, birbirimizle ticaret yapan şirketler birbirimize güvenmiyoruz. Artık mal alıp satan yerler birbirine güvenmediği için ticaretin de orada bir duraklama noktasına gelmiş oluyor. Konkordato kararı alan firmalar gerçekten zorda ise alınan kararlara saygı duyuyoruz. Ama benim ülkemde bu kadar Konkordato kararını, yani bir moda haline gelmiş, her gün bir sürü firmaların Konkordo'ya müracaat edip Konkordato kararı alan firmayı ne yapıyor? Bir sürece bağlıyor. Yani bir kısmı iflasa veriliyor, bir kısmı da ödemeleriyle ilgili zamana yayıyor. O zaman içerisinde 2 yıl mı, 3 yıl, 4 yıl içerisinde alacağını alamayan, bunun karşılığında da borcu olan şirketler de ne oluyor? Onlar da Konkordo'ya başvuruyor. Eğer bir şirket alacaklı olduğu yerden alacağını alamadığı zaman o da zora girmiş olacak. Ben özellikle bir dernek başkanı olarak bu Konkordato kararı alan firmalarla ilgili biraz daha duyarlı olmalarını rica ediyorum. Bir de hükümetimizden de bu Konkordato kararı alan firmalarla ilgili önlem alınması gerekir, tedbir alınması lazım. Eğer bunların önünü engellenmese ve sürekli bunlar devam ettiği müddetçe, arttığı müddetçe Türkiye'nin ekonomisi mutlaka çöküşe doğru gideceğinde hepimiz görüyoruz ve işitiyoruz. Her gün Konkordato kararlarını görüyoruz.
Efendim sadece geçen gün 20 firma konkordato ilan etti.
Şimdi 2024 yılında 3500'ün üzerinde Konkordato kararı, işte bunların da 500-600 tanesi iflasa, bu yılda %108 artmış bir konkordato kararı var. Yani %108 artmış bir konkordato kararı var ve bu konkordato kararları Türkiye'nin önümüzdeki süreç içerisinde üretimini engeller ve üretim yapamaz, ihracat yapamaz konuma geliriz. Bununla ilgili devlet bir an önce önlem planlarını alması lazım. Yani gelişigüzel konkordatolara müsaade edilmemeli diye düşünüyorum.